Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle Far Cry 3 serisini çekeceğiz. Hemen başlayalım. Bu arada Türkçe yama yapmıştım. Hikaye diyelim. Bu nedir? Yeni oyun diyelim. Kayıt birin üstüne kayıtlayalım. Daha önce maceracı oynamıştım. Bitirmiştim ben bunu. Bu sefer hırslı savaşçı mı? Hırslı oynayalım bu sefer ya. Yani Türkçe yamanın linkini aşağıda veririm ben size. Büyük bir ihtimal. Bu arada Modlu Survivor'ın ikinci bölümünü yarın koyabilirim. Bugün çekebilirim de. Ya yarın çekerim, yarın koyarım ya da bugün çekerim, yarın koyarım. İşte fark etmiyor. Sen de gir artık. Arkadaşlar şimdi bunun amacı, bunlar bir adaya giriyor. Vaaz diye bir pislik ibne bunları yakalıyor. Öldürmeye çalışıyor. Bizim abimiz var. Onunla beraber kaçıyoruz işte. Öyle abimiz öldürüyor bizim. Bak altta yazıyor. Alice geldiği yere nasıl geri döneceğini bir an bile düşünemedi. Onun peşinden gitti.
To my brother Riley for getting his pilot's license.
Kardeşim Lili'nin pilot filminin içiyorum. Nereden piç kurusu? Okuyun siz işte.
Is that motherfucker?
<laughs> Motherfucker. Ben de babamın ve benim kredi kartımı içiyorum hadi.
God, I haven't done Sambuca since I was 20 years old.
Katie. Tanrım, 20 yaşından beri şu içkiyi içemedim. Aha evet. Bu biziz işte arkadaşlar. Şu kırmızılı da abimiz. Bu biziz.
Let's go.
Bunlar...
That he fucking passed out.
Bu biziz arkadaşlar.
Hold the door. Yo, Jason, get in.
Bu kırmızılı abimiz. Yeah! Burada hareket çekiyor. <laughs> Ha, hepiniz oynamışsınızdır aslında. Ben Far Cry 4 çekmeyi düşünüyordum da.
You birds think you're crazy, huh?
Gigabyte fazla olunca. Evet arkadaşlar, şimdi tabletten gösteriyordu bu gerizekalı Vaas.
Jumping out of airplane
Altta okudum.
like bird.
Bu uçmak siktiri bu çılgınlık.
That is crazy. I like this phone.
<laughs> Sevdim ama bu telefonu çok güzel bir telefon lan bu.
This is a nice fucking phone.
Senin olsun birader.
So, <clears throat> what do we have here?
Oo, bayağı uzun. Şimdi burada ne arıyorsunuz? Grant ve Jason.
Grant
Kaliforniya'da. Ha ha güzel, eminim. Annecik babacık sizi çok seviyordur.
and Jason. From California, huh?
Malum siz iki oğlan oldukça pahalıya benziyorsunuz. Ve bu güzel çünkü ben pahalı şeyleri severim.
Well, I hope your mama and your papa really, really love you because you two white boys, you look very expensive.
Pardon, bir şey mi dedim?
And that's good because I like expensive things.
Yok, bir şey demedim birader. Ne bakıyorsun?
I'm sorry, what did you say?
Ne oluyor lan orada?
What did you say? Do you want me to slice you open like I did your friend?
Arkadaşını yaptığım gibi seni de dilim dilim doğramamı ister misin?
Shut the fuck up!
Bir sus amına koyayım ha.
Okay? I'm the one with the fucking dick.
Burada aleti olan benim lan. Bak bana, gözümün içine bak.
Look at me.
Mal. Hey sikik, gözümün içine bak.
Look me in the fucking eye. Hey!
Benim kalktığımı oğlumla sokuğum <laughs> kralını yönetiyorum.
You fuck! Look me in the eye. You're my bitch.
Soktuğumun krallığını. Sistem.
I rule this fucking kingdom.
Sensin o piç.
Shut the fuck up or you die.
Kes sesini yoksa gebertirim. Siktir lan oradan. Yalnız küfürlü konuştuğum için özür dilerim.
What is it, Jason? Jason, what is it?
Şimdi Jason, Jason bu ne?
Why aren't you laughing now like you did up there? What, is this not fun anymore?
Neden yukarıda gördüğünüz gibi görünmüyorsunuz şimdi?
Have I failed to entertain you?
Ne yani?
You see, the thing is, up there, you thought you had a chance.
Okuyamadım.
Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger.
Burada yere çakıldınız.
But hermano, down here,
Wow. Korkutucu.
you hit the ground.
Sorun değil.
<laughs> It's okay.
Sakinleşiyorum.
I'm gonna chill, I'm gonna relax because you, Wah,
Sakinleşiyorum. Sen, ben ve şu sert abim. Fidye paramı çok eğleneceğiz.
and your tough guy brother, we're gonna have a lot of fun together while we wait for the money.
Vaas! Stop scaring the hostages.
Vaaz dedi birisi.
I need you to take care of the rejects.
Rehinlerine bağırmaya kes. İsyancılarla ilgilenmem lazım. İşte o şeyi, kralı.
I just hope that you two pieces of fucks are more entertaining than your friends.
Umarım siz iki pislik arkadaşlardan daha çok eğlenirsiniz. Ta ta.
Ta-ta.
Bye bye.
Bye-bye.
Her seferinde unutuyorsunuz zamana koyayım.
Get you every fucking time, man.
Sizden küfür edip durma ikide bir. Hadi çöz artık sen de şu ipi. Ya da söylemeyeyim de merak olsun bilmeyenler için. Çöz oğlum. Aferin pislik herif. Ya orada mal mal duruyor o da. Amına koydu. <laughs> Heh, çöz ağzımızı, ellerimizi de çöz. Çöz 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 bakayım. Aferin. Yok sanmıyorum.
I don't think so.
Diğerlerimizi bulmamız lazım.
Find the others.
Nasıl?
How?
Düşünüyorum. Korumaya çağır. Ne yapacaksın lan korumayı?
Call the guard. What?
Ne?
Call the guard.
Evet çağırsın onu. Şimdi bak. Amına koyacak onu.
Hey, over here!
Hey baksana. Birader gel buraya gel. Hele hele gel buraya.
Hey! You guys shut the fuck up!
Ne var amına koyayım? Hey kapının lan çeneni. Ha siktir öyle. Ha siktir ölmüş bu.
Holy fuck, he's dead.
That is what they teach you in the army.
Orada da öğrettikleri bu işte. Abisi orduya gidiyormuş lan. Bunu ilk defa duydum. Çünkü daha yeni Türkçe yama yaptığım için. Beni takip et. Follow me.
Follow me.
Gördünüz mü? Bunu biliyordum işte. Ah birader. Vallahi bilerek yapmadım. O siktir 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 siktir. Tövbe yarabbim. Ne küfrediyorsun lan gerizekalı. Anam baban seni öyle mi öğretti? Evet evet ben iyiyim. Sağ ol. Sorma işte.
Yeah, I'm okay.
Bekle lan hızlı gitme.
Come on.
Hadi ama.
Low.
Aşağıda kal.
Bullshit, Why would I lie about this?
Zaten aşağı dedim. Bu delilik dostum.
Jackass.
Ha, sen niye kafasını yaşıyorsun? Burada kalacaktık.
Parents are rich. We'll get more money for him than any of you.
O dostum şş. Ben sakinim zaten. Sen niye konuşuyorsun? Ha? Ha dostum? Senin sorunun ne? Ya yürü git şuradan kenardan ya. Üf, bekleyip duruyor burada salak salak. Bunlar mal oğlum, görmez seni. Merak etme.
Why is it always me that get picked to do the bad thing? Fucking sucks. I went looking.
Yeni eğitim diyor.
Nothing life in the pirate.
Neymiş lan o?
He tamam öyle.
Down.
Zaten aşağıda eğilik gidiyoruz biz. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Shit. Dogs. Hold up. Stop.
Aa köpekler. Kaç kaç kaç, arkama bile bakmıyorum.
What?
Baktım lan. Hadi ama.
That dog going off.
Hadi ama dostum, havlamayın, bizi göremezsiniz. Oo bir tane daha.
Stay quiet.
Sessiz ol. Sessizim ben zaten. Sen konuşuyorsun. Tamam böyle.
Those things are starting to work. If you're going to give me that kind of food, expect what's coming back at you.
Oh tanrım.
Oh,
Abi senin dayarım bak. Ver lan şunları. Al lan onları.
Grab our stuff and the map. Pick up that phone, too.
Onları ya, telefonunu da unutma.
Reporting in.
He.
Hey, who's on? Keep moving.
Aldık ki geri zekalı. Oo beyler. Mevzu var beyler. Oh, siktir siktir. Grant takip et, yakalanmaya.
Hold up.
Yakalanmamaya dikkat et. Ne? Ne dedi ki o?
Damn, we need to get him out of our way.
Kahretsin, şu herifi yolumuzdan çekmemiz lazım. Şuraya bir taş at.
Throw a rock over there.
Taş fırlat. Nereye? Ha buraya mı? Neyle fırlatıyoruz? T ile. Önceden V ile fırlatıyorduk.
Hide.
Lan ne oldu ona?
What the?
Heh gittiler. Kanka atayım bir daha. Atayım mı?
Let's move.
Ha? Atayım mı? Tamam geliyorum birader. Aç. Hadi be oğlum. Hızlı gidiyoruz işte, hızlı gidiyoruz.
Who's that?
Oh, shit.
Narcos? What the?
Oh fuck! Woo!
Holy shit. Oh, God. I can't do this, Grant.
Oh tanrım, bunu yapmama gerek.
Jay, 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 look at me.
C C C C bak bana.
I can't find Lisa and Riley and the others without you.
Sen olmadan Lisa, Riley ve diğerlerini bulamam. Bu yüzden beraber halledeceğiz, tamam mı?
So pull it together. Okay?
Yesterday you were all...
Okay, I'm sorry.
Okey tamam, üzgünüm.
No, really, you were. I laughed. You cried.
Seni golo pislik herif.
Cried some more.
He ne oldu? İçki içiyorsun orada.
Memories that last a lifetime.
Oh my God, there's so many of them, man.
Oh tanrım, bu heriflerden ne çok var. Oh siktir.
Psycho.
Lan zıplamıyor. Vallahi zıplamıyor.
Shit gets old and buried really fast.
Oyun kastı.
Yesterday we just received a call. Fuck the call. Nobody wants to pay for you.
So there we were,
You're worthless.
C eğil kanka, eğil eğil.
just sitting around waiting for him to come into the room. And before you know it, he had two others with him.
Yakalanacaktık neredeyse.
We sat, we fucked all night long.
Birileri konuşuyor ama salak salak.
Hide in the plants.
Hızlı.
I've never had such a good time.
Yeah. Right behind you.
Hepsi uyuşturucu bunların ha. Ya şerefsizler ya. Bir tane daha mı taş atacağız kanka?
This one right here, this is my favorite. When the slide action is to get past him.
<laughs> Şunları atlamamız lazım.
Then you can do Throw a rock there. And then no one can even stop.
Şuraya bir taş at. Yine mi?
When you have that gun, you can put it at someone's head, and then they will know that you are a very serious person.
Neresi? Şurası. Anca fark ediyorlar pislikler. Bir daha mı atam?
All right.
Tamam.
Let's go.
Tamam.
Biraz hızlı kanka. Ha ne oldu şerefsizler? Ha sizin derdiniz ne? Ya bizim gibi şerefsiz, şerefsiz diyorum kendimize. Ne malım ben.
I'm getting bored now.
Bekle lan biraz. Ne oluyor lan orada? Oo, bizimkilerden biri lan. Yani bizi kurtaranlardan birisi. Oo, bunlar da masum kanka. Kanka bunları da kurtaralım. La lan ne? What the fuck? Dostum. He sana ne oluyor? Aha birisi. Ne no please? Hayır lütfen mi diyor? Ne diyorsun? Ha tamam. Kayıt noktasına gelin de. Kaç dakika oldu acaba?
Where are we? Never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two.
Babama söz verdiğim gibi sizinle ilgilenmem gerekirdi.
Does it say where Riley is? We're gonna find him.
Nerede olduğunu sonra onu bulacağız, yerlerini kurtaracağız, sonra da eve döneceğiz.
We're gonna free the others. And then we're going home.
Tamamen çok uzun iş. Lan lan vurdun ya lan. Lan adamı vurdun ya lan. Lan lan öldürün. <laughs> Ne ha? Kaçmak mı istiyorsun? Ha kaçmak istiyorsun. Bana saygısızlık yapmak istiyorsun öyle mi? Benimle taşak mı geçmek istiyorsun? Yani siz buraya geldiniz senin şirin şutlarını öyle mi? Çok güzel lanet abinle ve şimdi. Benimle taşak geçiyorsun ha? Benimle taşak etmek istiyorsan sevdim bunu.
I like that. No, I respect that.
Hayır saygı duydum.
I'm gonna give you 30 seconds.
Sana 30 saniye vereceğim. Evet tabi orman seni canlı canlı yemezse.
And if this jungle doesn't eat you up alive, I will.
Git git. Gidiyorum abi. Tamam abi yapma.
I said, get the fuck out of here, you chicken fuck!
Nesin sen? Siktir git dedim. Seni öldük lavuk.
Run, Forrest!
Öldük.
Run!
Koş oğlum. Ya Allah yakalamalar. 30 saniye nasıl geçti lan? Ya anasını ya. Oğlum 30 saniye nasıl geçti? Allah belanı versin seni. Vallahi arkadan her şey geliyor. Yaşamamız mucize. Ne oluyor lan? Lan düştük lan. Lan no. Aa öldük. Baştan ölünür mü ama ya? Yanlış yoldan gittik kesin. Ha doğruymuş.
Huh?
Koş lan koş. Yolu takip edeceğiz o zaman.
I gotta get out of here.
Buradan çıkmam lazım. Ben de öyle deniyorum zaten. Gerizekalıya bak. O anasının cebi. Lan ayı mı lan o? Lan ayı sesi duyuyorum. Lan beyler ayı var, kaçın. Allah. Buradan nasıl geçeceğiz lan? Hadi oğlum. Allah belanı vermesin. Hadi oğlum zıpla. Çık oğlum. Tırmandık kanka.
Koşsana birader, koş.
I have to find Riley and the others.
Da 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 da. Oh, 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 oh dostum. Hey dostum. Uf. Uf, korktum beyler. Öl lan. Lan ne oluyor lan? Alarm nedir lan? Alarm alarm. Allah belanı vermesin. Ah, buldum onu. Oh, öldü. Koş oğlum. Devam et. Arkamızdan geliyorlar. Annem geldi de o yüzden biraz sustum. O köprüden geçiyoruz. Ya sen ne ara çıktın oradan? Ya anasını ya. Ölme sakın, ölme sakın ölme. Yo. Ubisoft sunar. Tabi sunacak lan. Çok güzel oyun yapmışlar. Ubisoft Montreal yapımı. Aha, birisi kurtardı lan. Vay anasını gözü. Hate be. Süper oyun yapmışlar yalnız adamlar. Bunun Far Cry 4'ü daha güzel. İkisi iğrenç bir şey. Biri zaten hiç güzel değil. Biri berbat yani, ona bakmayın siz. Para mı lazım? Çantandaki eşyaları mağazada sat ya da define haritaları satın alarak bunların yerini öğren. Tamam. Gebert, kaç. Öldür.
Jungle speaks through the warrior.
Orman savaşçıları konuşuyor. Yol ormanın kalbine gider.
The path leads to the heart of the jungle. Follow the path,
Yolu takip ettiğinde cevabı bulacaksın.
and you will find the answer.
Butlay. Görev tamam. Yes. Bu kim lan? He, bu Deniz. Bizim Deniz lan. Lan Deniz. I am Deniz.
Where am I?
Neredeyim ben dostum? Elime ne yapıyorsun?
What the hell?
Bu da ne?
You are awake. Well, not all of you.
Uyandın. Evet, tamam değil.
The arm has been deadened to allow for the tatau.
Dövme yapabilmek için kolumu uyuşturmam gerekti.
It is brave to swim a storm, but to sunbathe on a beach with pirates, insanity.
Fırtına yüzmek cesaret ister ama sadece kurşunlar güneşli. Delilik. Al bıçağı, sık ağzını.
You have the right to take my life.
Hayatını almaya hakkım var ama unutma, benim de seninkini almaya hakkım var.
But no, I will also take yours.
<laughs>
Benim adım Dennis.
I am Dennis.
Jason.
Jason benimki de. Sağ ol kanka. Şimdi sokarım onu.
Mangao.
Labah labah.
Lava lava.
Balıkçılık, köpek balığı ve örümcek.
The heron, the shark, and the spider. I know who you are, Jason.
Kim olduğunu biliyorum.
You are a warrior.
Jason, sen bir savaşçının ve bu dövmesi içindeki gerçek kimliği aşıya çıkarmanı sağlayacak.
And the tattoo will allow for you to reveal your true self.
Listen, my older brother has been killed.
Dinle, abim öldürüldü. Küçük kardeşimi ve diğer dört kardeşimi bulmam gerekiyor.
I need to find my younger brother and 4 other friends.
Well, come with me.
Benimle gel.
So you'll help me?
Yani yardım edecek misin?
No, you can only help yourself.
Hayır, sadece senin kendine yardım edebilirim.
I am going to free you.
Ben bırakacağım. Lan tavuk kesmiş. Ya anasını.
How did I get here?
Vay, burasına geldim. Buraya nasıl geldim?
I found you on the beach.
Seni sahilde buldum.
Welcome to Amanaki Village.
Hamaki köyünde hoş geldin. Fena değil, ne dersin ha?
It is something, isn't it, huh? Selamat Tengahari. I have Jason Brody with me, the man who escaped Vaas camp alive.
Selamet, Tankara yanındaki Jason Brody, Vaaz'ın kampından canlı kurtulan adam.
Your escape is a sign that the battle has turned.
Kaçışın savaşın rehinin işareti ve onun iyi haberlerde ihtiyacı var.
Our people are in need of good news.
So, these are your people?
Demek ki bu insanlar senin halkın.
The island calls to the strongest.
Ada en güçlüyü çağırır.
They call to me.
Ben çağırdı ada sakinleri yani Rakyat beni kabul etti ve ben de biri oldum.
The island dwellers, the Rakyat, accepted, and I became a member of the tribe.
Hiç yaman değil, ne dersin? Oo, aynen ha, fena değil lan. Wow.
They are something, aren't they?
Beautiful, most definitely.
Kesinlikle harika.
I could have anyone I choose, but my will is set on one woman.
Herhangi birini seçip alabilirim ama benim aklımda tek bir kadın var. Onu biliyoruz dostum.
Yeah. Cash for weapons.
İşte silahlar için para.
Oh.
You want to save your brother, right?
Sen değil mi?
I've never shot anyone before.
Daha önce kimseye ateş etmedim.
What do they say in America?
Sizin oralarda her şeyin bir ilki vardır.
There's a first time for everything.
Sağ ol, ver ödemini ver. Aferin. Silah yeri miymiş bu? 60 lira verdi ya. Oraya ne zaman gittin? Burası neresi lan? Ha, mağazadan bir 1911 tabancasını al. Arkadaşlar tabancayı aldıktan sonra videoyu bitirelim artık. E'ye basılı tut. Ha. 1911 mi dedi o? Bunu mu alacağız? Onu mu demek istiyorsun? Satın alalım. Tamam diyelim.
Taşı diyelim. Ne diyeyim yani? Anlamadım ki hiçbir şey. Taşı. Heh, oldu. Kabul et. Özelleştir nasıl diyoruz? Bu silah için eklenti yok. Bu elemanları görmek için. Tap. Oo. Çorak arazi. Orman. Alev. Ateşli. Bu ne lan böyle? Ton siyah. Derin orman. Kaç para kaldı? Sıfır para kalmış ki. Geri gel. Vay, Magnum. Tapu basamıyoruz mu?
Radio towers online.
Sağ ol kanka. Şu radyo kulelerini aktive etmelisin.
If you don't, I can't get new stock in from the remote villages.
Aksi halde civar bölgelerinden yeni malzeme alamam.
And trust me, they got some top-notch gear you're gonna want.
Ve inan bana işine yarayacak çok güzel mallar var onlarda. Sağ ol yenge. Teyze sağ ol. Sağ ol. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim.
Follow me, my friend.
Tam burada. Beni izlediğiniz için teşekkürler.
Yeah.
İyi oyunlar.
Power comes from the jungle.
Abone olmayı unutmayın.